Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Bağdat'ta gerçekleştirdiği temaslar kapsamında Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan Başkanlığındaki Türkmen Siyasi Parti Başkanları ve Milletvekilleri heyetiyle bir araya geldi. Görüşmede Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney de hazır bulundu. Toplantıda iki kardeş ülke arasındaki ikili ilişkilerin niteliği, Bakan Fidan'ın ziyaret programı ve bunun iki ülkeye yansımaları değerlendirildi. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, Bakan Fidan'ın Bağdat'ta yaptığı görüşmeler hakkında bilgi verdi.
Türkmen toplumunun temsilcileri, sizleri öncelikle Büyükelçiliğimizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Sayın Bakanımızın görevine başlamasından sonra yaptığı ilk resmi ziyaret olarak Irak'a geldiğini ve bugün dün akşam Dışişleri Bakanı'yla, bugün sabahta Cumhurbaşkanı ve Başbakan'la ikili temaslarda bulunduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca diğer siyasi liderlerle de yoğun bir görüşme trafiği içerisinde.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Irak ziyaretinin Türkmenler açısından çok önem arz ettiğini vurguladı.
Bu ziyareti Türkmen toplumu için önemli bir ziyarettir. Irak için önemli bir ziyarettir. Hem parti başkanlarımız adına hem de cephenin yürütme kurulu üyeleri adına, milletvekillerimizin adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah bu ziyaret ikili ilişkiler Irak ve Türkiye arasındaki ilişkileri daha fazla güçlü bir hale getirmesini umut ederiz. Aynı zamanda da Türkmenler için hayırlı bir ziyaret olduğundan eminiz. Her zaman yanımızdaydınız bir devlet olarak, Türkiye olarak ve şahsınız da olarak. Sorunlarımız büyüktür. İnşallah bu ikili temaslarda sorunlarımızın bir nebze de olsa giderilmesinde eminim katkınız olacaktır. Irak için Türkiye önemli bir ülkedir. Türkiye için Irak da önemlidir. İki ülkenin arasında da en iyi köprü ve aracılık yapabilen toplum Türkmen toplumudur. Çok ortak noktalarımız var.
Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkmeneli Irak'la Türkiye arasında önemli bir köprü olduğunu belirtti.
Türkiye, Irak Türkmenlerini Irak'la Türkiye arasında en önemli köprülerden biri olarak görmekte. Bununla birlikte Irak'taki Türkmen kardeşlerimizin uzun yıllardır maruz kaldığı ayrımcılığın, haksızlığın giderilmesi için de Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıllardır sistemli ve ısrarlı bir şekilde Türkmen kardeşlerimizin hakkı olan siyasi hakların, ekonomik hakların verilmesi için var gücüyle çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bu çalışmalarımız Bugün başlamadı, yarın da bitmeyecek. Sürekli olan bir çalışma. Mümkün olduğunca Irak'ın toprak bütünlüğüne, siyasi birliğine ve istikrarına hizmet edecek şekilde Türkmen kardeşlerimizle olan ilişkilerimizi devam ettireceğiz. Ve Türkmen kardeşlerimizin Irak siyasetine, Irak toplumuna yaptıkları katkı her türlü takdirin üstündedir. Hiçbir şekilde istikrarsızlık kaynağı olmamışlardır.
Konuşmaların ardından görüşme basına kapalı olarak devam etti.